Şuradan ben dinliyormuşum gibi Amors.
Huysuz Virjin zamanında yaptıklarından sonra rezil mi oldu? Asla. Ama sana bir tane uyarım var Yakup.
Doğru.
Eğer ben kucağına oturduğum vakit erekte olmaya kalkarsan seni öldürtürüm.
Abi ona ben onay veremem.
Anlaşıldı değil mi?
Kusura bakma.
Kestik, kör nokta. Bir de şöyle bir lekeli alacağız. Şöyle yine gel Alperen. Gel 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 gel. Hizala baba Yakup'u. Süper.
Huysuz Virjin yaptıklarından sonra rezil mi oldu? Asla. Ama sana bir tane önerim var Yakup. Eğer ben kucağına oturduğum vakit erekte olmaya kalkarsan seni öldürtürüm. Anlaşıldı değil mi?
Kestik. 5 dakika ara veriyoruz. Eline sağlık Mesut. Benim elektronik sigaram burada. 2 dakikaya devam edelim. Evet, kayda giriyoruz. Haydi bakalım Yakup. Haydi.
Aa, bir oyun döndü abi.
Gel baba.
Bir dakika, bir dakika abi.
Hadi evet abi.
Geldik.
Oyun döndü, oyun döndü abi.
Hadi. Oyunun genelini alacak şimdi Alperen.
Oyun döndü abi.
Herkes aynı yerine.
Abi ben kuşkulandım şimdi.
Hayır, oyunun genelini alıyoruz. Ara verdik oğlum 5 dakika gel.
Ben kuşkulandım abi şimdi.
Lan oyun dönse kendime döner değil mi benim lehime?
Abi gel zaten.
Kucağına